Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte beşinci sınıf FEN BİLİMLERİ dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Yazılımızı test olarak hazırladık ve P D F'ini de açıklama kısmına bıraktık. Oradan indirerek önce kendiniz çözer, sonra da buradan takip ederseniz bütün eksiklerinizi giderip yazılıdan da yüz alabilirsiniz. Hemen başlayalım. Bakalım birinci sorumuzda bize ne diyor? üç tane öncül verilmiş, yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bakalım, ışık saydam olmayan kıvrımlı bir hortumun bir ucundan diğerine kıvrımlarından geçerek ilerler demiş. Böyle bir şey mümkün mü? Işık nasıl ilerler? Işık doğrusal ilerler. Doğrusal ilerlediği için de bakın şöyle kıvrımlı bir hortumun içerisinde ilerlemesi mümkün müdür? Tabii ki mümkün değildir. Birinci öncülümüz yanlış. İkincisine bakalım. Bir kaynaktan çıkan ışık ışını doğrusal olarak yayılır. İşte bizim burada anlattığımız arkadaşlar budur. Işık bir kaynaktan çıktığı zaman her yönde nasıl doğrusal olarak ilerler diyoruz, değil mi? Dolayısıyla ikincisi doğrudur. üç. Işığın yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır demiş. Hayır arkadaşlar, uzayda biliyorsunuz madde yok sayılacak kadar az. Buna rağmen ışık gayet rahat şekilde yayılabiliyor. Biz yıldızları görebiliyoruz. Dolayısıyla ışığın yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Yanlış olur. İhtiyaç yoktur. Ama sesin yayılması için bir ortama ihtiyaç vardır. Bu ikisini kesinlikle karıştırmamanız gerekiyor. Cevabımız neymiş? A seçeneğiymiş. Bakalım ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş bakın. Sırayla okuyalım, birlikte karar verelim. Cisimlerin renklerinin ve şekillerinin daha iyi görülmesi için dağınık yansıma gereklidir. Aynen öyle. Bakın biz eğer dağınık yansıma olursa bütün ayrıntılarını, renklerini değil mi cisimlerin çok daha net görebiliriz. Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali aynı düzlemdedir demiş. Evet, aynen öyle bakın. Bir yüzeye gelen ışın, yansıyan ışın ve normali değil mi? O dik olan açı hepsi aynı düzlemdedir. Kesinlikle bu da doğru. Işık düzgün bir yüzeye çarparsa düzgün, pürüzlü bir yüzeye çarparsa dağınık yansır. Aynen öyle. Bakın yukarıda gördüğünüz gibi şu şekilde çizebiliriz. Düzgün bir yüzeye çarptığı zaman aynen o şekilde düzgün yansır. Ancak bakın pürüzlü bir yere çarptığı zaman ışın, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle çizmeye çalıştım sizin için. Tabii ki çok farklı şekillerde yansır. Yani dağınık yansır. Biz buna dağınık yansıma diyoruz. Dolayısıyla bu da doğrudur.
D seçeneğinde ne demiş? Bir cismin ışığı geçirme miktarı sadece kalınlığına bağlıdır demiş. İşte bu yanlış. Neden? Mesela cam suyu, özür dilerim, cam ışığı geçiriyor değil mi? Su da ışığı geçiriyor. Bunlar kalın da olsalar, ince, ince de olsalar ışığı geçiriyorlar. Evet, çok kalın bir cam belki daha az geçirir ama sadece buna bağlıdır diyemeyiz. Sonuç itibariyle ışığı hiç geçirmeyen maddeler var. Belki çok ince metal bir plaka ışığı hiç geçirmiyor. Dolayısıyla burada sadece kalınlığına bağlı değildir. Maddenin kendisinin saydam ya da yarı saydam olmasına da bağlıdır diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuzda bakın dört tane mum görseli verilmiş. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde ışık kaynağından çıkan ışınların gösterimi doğru verilmiştir? Biz yukarıda ne demiştik? Doğrusal yayılır demiştik değil mi? Bakın doğrusal yayılır. Bir kere B'dekilere bakar mısınız? B'dekiler eğri büğrü yayılmış değil mi? Dalgalı böyle bir şey yok. Böyle zaten olamaz. Ve gene D seçeneğindekiler de bakın gördüğünüz gibi eğrisel yayılmış. Böyle bir şey olamaz. Neredeki gibi olması gerekiyor? A'daki ve B'deki, özür dilerim, A ve C'deki gibi olması gerekiyor. Doğrusal olması gerekiyor. İkisinin farkı ne? Bakın A'da sadece sağa doğru ve sola doğru yayılmış ışın. Ama gerçekte arkadaşlar nasıldır? Çıkan ışık kaynağından çıkan ışınlar aşağıda C seçeneğinde gördüğünüz gibi her tarafa yayılması gerekir. Sadece sağa ve sola değil, ne tarafları gördüğünüz gibi aşağıya doğru değil mi? Yukarıya doğru, her tarafa doğru yayılması gerekir. Dolayısıyla A seçeneğimiz yanlış. Cevabımız C seçeneği. Ve dördüncü sorumuz bakın bir ışık kaynağı var. Bir basketbol topu var. Karşıda da bir perde var. Ne oluyor burada? Gördüğünüz gibi topun perdeye gölgesi düşürülmüş. Biz de eğer şu şekilde çizecek olursak kabaca bakın şöyle çizelim. Yaklaşık olarak perdede böyle bir gölge oluşmasını bekliyoruz. Diyor ki bana aşağıdakilerden hangisi şekildeki gölgenin büyüklüğünü etkileyen faktörlerden biri değildir demiş. Burada bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar sol tarafta ışık kaynağı var, sağ tarafta perde var. Buradaki perdedeki topun gölgesi nelerden etkilenir? Bu sefer D'den başlayalım anlatmaya. D'de ne diyor? Topun perdeye uzaklığı. Bakın eğer top perdeye yaklaşırsa perdedeki gölgesi ne olur? Küçülür. Eğer uzaklaşırsa perdeden ışık kaynağına yaklaşırsa o zaman buradaki gölge ne olur arkadaşlar? Büyür. Dolayısıyla bu tabii ki çok önemli. Bu etkilidir. Bakın ışık kaynağının topa uzaklığı. Bu da aynı şey aslında. Yani biz az önce ne dedik? Topu ışık kaynağına yaklaştırırsak gölge büyür dedik. Aynı şekilde eğer biz ışık kaynağını topa yaklaştırırsak gölgesi büyür. Eğer uzaklaştırırsak gölgesi ne olur? Küçülür. Bu da tabii ki çok önemli. Topun büyüklüğü önemli mi? Tabii ki önemli bakın. Şöyle daha küçük bir top olsaydı o zaman göreceksiniz bakın gölgemiz nasıl olurdu? Yaklaşık olarak şöyle olurdu. Öyle değil mi? Bakın şöyle bir gölge olurdu. Dolayısıyla topun büyüklüğü de doğrudan etkili.
Peki ışık kaynağının gücü etkili mi? Değil arkadaşlar. Burada gölgenin büyüklüğüyle ışık kaynağının gücünün bir ilgisi, alakası yok. Gördüğünüz gibi nelere bağlı buradaki gölgenin büyüklüğü? Ortadaki cismin perdeye uzaklığı, ortadaki cismin ışık kaynağına uzaklığı ve ışık kaynağı ile perde arasında, değil mi? Buralardaki arkadaşlar mesafeler bizim için önemli. Hemen beşinci sorumuza geçelim. Bir cümle verilmiş. İki tane boşluk var. Der ki bu boşluklara hangi kelimelerin yazılması uygun olur, doğru olur. Bakalım. Dalgalı suda bulanık görüntü oluşumu nokta nokta yansıma sonucu meydana gelir. Nedir arkadaşlar? Dalgalı suda dağınık yansıma olur, öyle değil mi? Cisimlerin parlak görünmesinin nedeni nedir? Işığın nasıl yansımasıdır? Düzgün yansımasıdır. Evet. Demek ki kelimelerimiz neymiş bizim? Dağınık ve düzgünmüş. Yani cevabım A seçeneğiymiş. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki cisimlerden hangisi saydam olmayan? Şimdi saydam ne demekti? Işığı geçiriyor demekti, değil mi? Saydam olmayan ışığı geçirmiyor demek. Bakın hava tabii ki ışığı geçiriyor. Malum biliyorsunuz etrafımızda hava var. Işığı gayet güzel de geçiriyor. Su da gene aynı şekilde ışığı geçiriyor. E, cam da aynı şekilde bakın odanızın camından dışarıyı görebiliyorsunuz. Dışarıdan içeriye ışık girebiliyor. Ama bir kitap ne olmaz arkadaşlar? Işığı geçirmez. Işık geçirmeyen bir maddedir kitap diyoruz. Altıncı sorumuzun cevabı C seçeneğiymiş. Yedinci sorumuzda bakın diyor ki üç tane bize öncül verilmiş. Bunlardan hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Bakalım. Birincisinde ısıları farklı maddeler arasında ısı alışverişi olur demiş. Hayır arkadaşlar, ısıları farklı olan maddeler arasında değil, sıcaklıkları, bakın sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında ısı alışverişi olur. Sıcaklığı büyük olan, sıcaklığı düşük olana ne yapar? Isı verir ve o şekilde bir denge oluşturur. Değil mi? Sıcaklıklarını eşitlemeye çalışırlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncül ne diyor bakın? Sıcaklık ısının bir ölçüsüdür. Aynen öyle. Sıcaklık bir enerji değildir, bir ölçüdür. Öyle değil mi? Biz ne olduğunu burada sıcaklığı biz termometreye bakarak ısının bir ölçüsünü anlamış oluruz diyoruz. Termometre sıvıların genleşme ve büzülme ilkesine göre çalışır. Kesinlikle termometrelerin içerisinde genellikle cıva vardır, değil mi? Öz kütlesi büyük olduğu için cıva kullanılır ve sıcaklıkla genleştikçe de termometre yukarıya doğru çıkar ve böylece biz neyi? Odanın ya da o ortamın sıcaklığının kaç olduğunu anlayabiliriz. Cevabımız D seçeneği.
Sekizinci sorumuzda bakın ne diyor bize? Diyor ki üç tane cümle verilmiş gene. Yukarıdaki örneklerin hangilerinde ısı ve sıcaklık kavramları doğru kullanılmıştır? Bakın doğruları soruyor bize, bakalım. Katı maddeler erirken etrafından ısı alır. Aynen öyle değil mi? Katılar ısırken, erirken özür dilerim etraflarından ısı alır değil mi? Peki Nursu'nun vücut ısısı otuz dokuz santigrata yükseldi. Bakın vücut ısısı olmaz. Vücut nesi olur? Sıcaklığı olur. Şimdi ısının birimi neydi biliyorsunuz? Kalori değil mi? Ama vücut sıcaklığının santigrat olması gereken. Sıcaklığın birimi santigrat, ısının birimi arkadaşlar nedir? Kaloridir. Dolayısıyla burada sıcaklık yazması gerekiyordu. Bundan dolayı ikinci cümlemiz yanlış. Ankara'da kış aylarında hava sıcaklığı eksi yirmi santigrata kadar düşebilir. Hava sıcaklığı eksi yirmi santigrat. Aynen arkadaşlar. Doğru bir cümle bu da. Cevabımız neymiş? C seçeneği. Dokuzuncu soruda da diyor ki bakın bir madde için aşağıda verilen olaylardan hangisi aynı sıcaklıkta gerçekleşir? Biz isterseniz bunu su için değerlendirelim. Su biliyorsunuz sıfır santigrat derecede ne yapar? Erir ya da donar. Öyle değil mi? Aynı şekilde bakın yüz santigrat derecede ne yapar? Kaynar ya da yoğunlaşır. Öyle değil mi? Yani o zaman ne olması gerekiyor? Aynı sıcaklıkta olması için erime, donma ya da kaynama, yoğunlaşma demesi gerekiyor. Bakın erime sıfır, kaynama yüz olmadı. Donma sıfır, yoğuşma dediğimiz bizim nerede gerçekleşiyor? yüz santigrat derecede olmadı. Erimeye bakın E seçeneğinde sıfır, yoğuşma yüz, bu da olmadı. Ama C seçeneğinde erime sıfır, donma da sıfır. Bunların ikisi aynı sıcaklıkta gerçekleşen hal değişimleridir diyoruz. Ve bu sayfadaki son sorumuz diyor ki üç tane özellik verilmiş. Bu verilen hangi olaydır diye bize sormuş. Yani hangi olaya ait üç özelliktir diye bize sormuş. Diyor ki bakın her sıcaklıkta gerçekleşir, sıvılarda gerçekleşir, ısı alarak gerçekleşir. Şimdi bir kere sıvılarda gerçekleşiyorsa sıvıların ne olmasını bekleriz biz? Ya donmasını ya da buharlaşmasını, kaynamasını bekleriz, öyle değil mi? Peki her sıcaklıkta gerçekleşen olay nedir arkadaşlar? Kaynama her sıcaklıkta gerçekleşir mi? Hayır, az önce de dedik mesela deniz kenarında su yüz santigrat derecede kaynar su için. Öyle değil mi? Donma sıfır santigrat derecede olur. Değil mi? Erime zaten su için söylenebilecek bir kelime değil. Ama buz olsaydı gene sıfır santigrat derecede erirdi diyeceğiz. İşte ısı alarak her sıcaklıkta gerçekleşen nedir arkadaşlar? Buharlaşma olayıdır diyoruz. Genel anlamda bakın şunu unutmayın. Diyoruz ki biz sıvılar her sıcaklıkta buharlaşabilir.
Ve geldik ikinci sayfamıza. Ne diyor bakın on birinci sorumuzda? Aşağıdakilerden hangisi biyolojik çeşitliliği tehdit eden bir etmen değildir demiş. Bakalım, küresel ısınma tabii ki arkadaşlar biyolojik çeşitliliği tehdit eder. Aşırı avlanma da aynı şekilde değil mi? Biyolojik çeşitliliği tehdit eder. Organik tarım tehdit eder mi? Kesinlikle etmez. Organik tarım tam tersine olması gereken bir husustur. Biyolojik çeşitliliği de asla ve asla tehdit ediyor diyemeyiz. Gene erozyon nedir? Çok tehlikeli ve biyolojik çeşitliliği tehdit eden etmenlerden bir tanesidir. on ikinci sorumuza baktığımızda bakın ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bitkilerin sağladığı biyoçeşitliliğin sağlık ve ekonomi üzerindeki yararlarından biri değildir demiş. Bakın bitkilerin sağladığı biyoçeşitliliğin sağlık ve ekonomi üzerine olan yararlarından biri değildir diye sorulmuş. Bakalım pamuk bitkisinden iplik üretimi bu nedir? Ekonomik anlamda değil mi arkadaşlar? Ekonomik anlamda bize ne sağlar bu tabii ki? Fayda sağlar. Şöyle güzel yazalım ekonomi diye. Evet. Diğer bakın söğüt yaprağından ilaç üretimi. Bu da hangi alanda? Bakın ilaç ürettiğimiz için biz ne? Sağlık alanında bize bir yarar sağlar diyoruz. Meşe ağacından mobilya üretimi nedir? Bu da gene ekonomi anlamında bize bir yarar sağlar. Peki ormanların hayvanlara barınak sağlaması sağlık açısından ya da ekonomi açısından değerlendirilebilir mi? Hayır. Tabii ki bu kıymetli bir şey, çok güzel bir şey, çok gerekli bir şey ama sağlık ya da ekonomi anlamında bir yarar sağlıyor diyemeyiz. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği diyoruz. Bakın on üçüncü soruda ne diyor? Güç kaynağı olan bir devrede ampulün ışık vermesi için anahtarın açık olması gerekir. Bakın şöyle biz bunu ifade edeyim ben size arkadaşlar. Burada bir anahtar var şöyle devrenin ortasında. Bu şekilde ise eğer anahtar açık değil mi? O zaman ışık verir mi? Vermez. E ne olması gerekiyor bakın? Şöyle anahtarın bu şekilde kapalı olması gerekiyor. Dolayısıyla açık olması gerekir kelimesi yanlış olur. Işık vermesi için devrenin tamamlanması yani anahtarın kapalı olması gerekir. Güç kaynağı olmayan bir devrede ampul ışık vermez demiş. Doğrudur kesinlikle. Ampulün ışık verebilmesi için neye ihtiyacı var? Kesinlikle bir güç kaynağına ihtiyacı var. üç. Anahtar olmayan bir devre kurulursa ampul ışık vermez demiş. Yani bakın eğer bir ampulünüz varsa değil mi? Bir de güç kaynağınız varsa sizin anahtara ihtiyacınız yok. Eğer devreyi tamamlarsanız siz tellerle, değil mi? İletken tellerle burada ne olduğunu görürsünüz. Ampulün ışık verdiğini görürsünüz. Anahtar yoksa eğer istediğiniz zaman açıp kapatamazsınız. Bundan mahrum kalırsınız. Ama onun dışında tabii ki devre tamamlanırsa eğer bir şekilde o zaman ampulümüz yanar, ışık verir. Bize neyi sormuş? Doğruları sormuş. Cevabımız A seçeneği.
on dördüncü soruda bakın devre elemanlarının sembolleri sorulmuş. Birinci sembol neye ait? Tabii ki birincisi bakın ampule ait. İkincisi az önce yukarıda çizmiştim hatırlıyorsanız. Neye ait? Anahtara ait. Ve üçüncüsü de nedir? Bakın buradaki güç kaynağı. Değil mi? Güç kaynağıdır bu da. Ya da bakın aşağıdaki seçeneklerde güç kaynağı yok. Ne var arkadaşlar gördüğünüz gibi? Pil var. İkincisi dedik anahtar, birincisi dedik ampul. Dolayısıyla cevabımız nedir? D seçeneğidir. Ve on beşinci sorumuz bakın. Ne diyor? Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Selden korunmak için doğal bitki örtüsü ve ormanlar korunmalıdır. Kesinlikle bizi selden en çok koruyan bunlardır arkadaşlar. Bundan dolayı çok önem vermemiz gerekir. Deprem başladığı anda koşarak evi terk etmeliyiz. Kesinlikle böyle bir şey yapmamamız gerekiyor. Hep okullarda anlatıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Eğer evdeysek ya da okuldaysak değil mi? Böyle sağlam bir eşyanın yanına eğilip çökmemiz, başımızı da ellerimizin arasında saklamamız gerekiyor deprem bitene kadar. Eğer hemen koşar çıkarsak binalarda en tehlikeli olan merdiven boşluklarıdır özellikle. Oralarda ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. Belki binamızda hiçbir şey olmasa bile değil mi? Böyle koşarak evden çıkarken başımıza bir kaza gelebilir. Orman yangınları insan faaliyetleri sonucu oluşmaz demiş. Hayır tabii ki insan faaliyetleri sonucunda en çok oluştuğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız nedir? A seçeneğidir. Ne yapmamız lazım? Kesinlikle ve kesinlikle ormanlarda ateş yakmamamız, bu konuda çok dikkatli olmamız lazım. Geldik on altıncı sorumuza. Bakalım ne diyor bize on altıncı sorumuzda. üç tane gene bilgi vermiş. Bu bilgiler doğru mu yanlış mı birlikte değerlendireceğiz. Yer kabuğunun altında yer alan lavların yeryüzüne çıktığı yere volkan denir. Değil mi? Çok doğru bu kelime, bu tanım aynen budur arkadaşlar. İkincisinde diyor ki ani, büyük ve düzensiz su akıntılarına sel denir. Evet, kesinlikle bunun tanımı da budur. Bu cümlemiz de gayet güzel şekilde yazılmış, doğrudur. üç. Aşırı yağışlar nedeniyle toprak tabakasının kayması ile birlikte yer değiştirmesine heyelan denir. Kesinlikle heyelanın tanımı da arkadaşlar budur. Yani burada verilen cümlelerden üçü de doğruymuş. Cevabımız D seçeneği. on yedinci sorumuzda bakın iki ampul ve bir pilden oluşan bir devre verilmiş. Görüyor musunuz bakın az önce ne demiştik hatırlıyorsanız? Anahtar olmasa da ampuller yanar demiştik. Şu an bakın burada ampullerin yandığını, ışık verdiğini görüyorsunuz. Nasıl olmuş bu? İşte bu pilden çıkan elektrik akımı devreyi tamamlayabildiği için olmuş. Bu iletken telle bu devre tamamlanmış. Bunu diyor nasıl sembolize ederiz? Nasıl sembolize edeceğiz? İki tane ampul var, bir tane de güç kaynağı var. Ama anahtar yok. Bakın A seçeneğinde anahtar var gördüğünüz gibi, onun için olmaz. B seçeneğinde de anahtar var gördüğünüz gibi olmaz.
C'ye bakalım. C'de güç kaynağı var. Evet, güç kaynağı olacak, anahtar olacak ama burada bir tane ampul var. Ama bizim burada kaç tane ampulümüz var gördüğünüz gibi? iki tane ampulümüz var. Bu da olmaz. Bakın D seçeneğinde iki tane ampul var. Bir tane güç kaynağı var. Anahtar yok. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir diyoruz. on sekizinci sorumuzda bakın. Doğadaki besin kaynaklarını artırır. Kimin için söylemiş bunu? Yukarıda biyoçeşitlilikle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Evet, biyoçeşitlilik doğadaki besin kaynaklarını artırır tabii ki doğrudur. Bilinçsiz avlanma biyoçeşitliliği azaltan bir faktördür. Kesinlikle bu da doğru. Kesinlikle ve kesinlikle av yasaklarına uymamız gerekiyor. Bakın mesela belli dönemlerde balıkların avlanması ya da diğer, değil mi, diğer hayvanların avlanması yasaktır. Bunlara bizim çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa eğer o dönemde eğer biz balıkları avlarsak, hayvanları avlarsak o hayvanlar çoğalamıyorlar. Buna bağlı olarak da sayıları günden güne azalıyor ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyorlar maalesef. Peki zirai ilaç kullanımı biyoçeşitliliği artırır mı? Kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyiz. Zirai ilaç kullanımı tabii ki önemli. Mutlaka kullanılması gerekir bazen ama burada biyoçeşitliliği artırdığı yönünde bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Cevabımız nedir? bir ve iki. on dokuza bakalım. Aşağıda verilen canlılardan hangisinin nesli tükenmemiştir diyor bakın. Tükenmemiştir. Bakalım dinozorlar biliyorsunuz çoktan tükendi. Mamutlar da hani filmlerde görüyorsunuzdur. Neydi o? Dev filler değil mi? Böyle dev tüylü filler, mamutlar. Onlar da tabii ki tükendi. Anadolu kaplanı da maalesef tükenen hayvanlardan bir tanesi. Kelaynaklar günümüzde çok azlar, koruma altındalar ama henüz tükenmediler. Umarız da tükenmezler. Bu konuda bizler elimizden gelen değil mi, gayreti gösteririz. Kelaynakların sayısı artar. En azından bu canlı türü diğerleri gibi yok olup gitmez diyoruz. yirminci sorumuzda bakın ne diyor? Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılara koyun örnek olarak verilebilir demiş. Hiç böyle bir şey söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Koyunun nesli tükenmeyle karşı karşıya mı? Her yerde oldukça bol var. Dolayısıyla arkadaşlar biz nesli tükenen veya nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanlara mesela pandayı örnek verebilirdik. Öyle değil mi? Gene yukarıda kelaynaktan bahsettik. Onu örnek verebilirdik. Mesela bazı balina türleri, dünya üzerinde çok az kalan balina türleri var. Bazı hayvan türleri var. Onları örnek verebiliriz. Ama tabii ki koyun onlardan bir tanesi değil. İkincisi ne diyor bakın. Yer kabuğunun yapısında oluşan sarsıntılara deprem denir demiş. Aynen öyle arkadaşlar. Depremin tanımı budur. Ve üç, şehirleşme biyoçeşitliliği artıran bir faktör müdür? Kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyiz. Şehirleşme bu anlamda bize bir fayda sağlar diyemeyiz. Bu cümlemiz yanlış. Cevabımız neymiş gördüğünüz gibi? Yalnız iki, A seçeneği.
Böylece bir yazılıyı birlikte bitirmiş olduk. Buradaki eksiklerinizi görüp giderirseniz yazılıdan da yüz alabilirsiniz diye düşünüyoruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.